Dil felsefesinde az buçuk böyle mürekkep yalamış herkesin bildiği bir şey vardır ki düşünme tamamen kavramlarla gerçekleşir. İnsan zihni kavramlarla düşünür, kavramlarla anlar, kavramlarla değerlendirir. Geçen yüzyılın en büyük filozofu kabul edilir Wittgenstein'in bir sözü var. Diyor ki dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Ne demek bu? Senin zihnindeki kapasitenin ne kadar olduğunu çok önemi yok. Senin o kapasiten çok olabilir, dahi seviyesinde bile olabilirsin fakat senin istifaden kafandaki kelime kadardır. Bu noktada çok şanslıydık, sonradan çok şanssız bir nesil olduk. Yani biz hemen hemen, örnek biraz önce de bahsetmiştim, aynı şeyi söyleyeyim. Türklerin Müslüman olmadan önce tarihlerinde bilgi adını hak edecek bir iki kişi var. Bilge Kağan, Bilge Tonyukuk falan gibi böyle. Doğru düz kimse bilemez ki ben eski tarihi de çok seviyorum yani. Öyle çok fazla okumuştum. Doğru düz bizim tarihimizde bilgi adını hak edecek kimseyi bulamazsınız. Sonra Cenab-ı Hak lütfedip Türkler Müslüman olduğunda bir bakıyorsunuz Buhara, Semerkant, Taşkent doluyor, kaynıyor yani böyle ucu bucağı yok. Alim ulema ne oldu? Bu insanlar aynı insanlar. Ne oldu birdenbire? Arapçanın ve Farsçanın Türk dili içine girmesiyle beraber zihindeki mevcut kapasite tam kapasite kullanmaya veya daha yüksek kapasiteyle kullanmaya başladı. İnsan zihninde dahi olması çok bir şey ifade etmez. O dahi olan zihnin kullanılma kapasitesi bildiği kelime kadardır. Lakin burada bir garip bir durum vardır. Bu kapasitenin hakikaten kelime sayısıyla kullanılabildiğini düşük kelime sayısında olan bir kimsenin anlama şansı sıfır. Çünkü yüksek kapasiteye sahip olan, yüksek kelime kapasitesine sahip olan bir zihnin idrakte nasıl hızlı olduğunu, nasıl daha kapsayıcı olduğunu anlaması için kendisine çok kelime olması lazım. Dolayısıyla insan kelime sayısının dışını bilemeyeceği için yüksek kelime sayısına sahip olduğunda nasıl bir zihinde idrak artışı olacağını ve az kelimenin nasıl idrake sınırladığını anlama şansı yoktur. Bu sadece bir bilgi olarak bilinebilir ama eğer gerçekten yani şöyle tarihe bakarsak insandaki kapasite bir kelimesiyle anlaşılabilir. Hatta ben şimdi sempozyum şeylere gidiyoruz işte kaç gündür. 26 okul oldu. Dua edin daha da olacak inşallah.
İnşallah.
Yani her birisinde anlatırken biz öğrencilere özellikle söylüyoruz ki bakın biz siz burada bir soru sorduğunuzda biz sizin şecerenizi çıkartıyoruz yani. Çünkü bir öğrencinin zekası sorduğu sorudan anlaşılır. Cevap bir şey demek değildir. Cevabın hiçbir anlamı yoktur. Cevap sadece ve sadece o konuyu çalışıp çalışmadığını söyler. Bu konuyu çalışmışsa cevap verir, çalışmadıysa cevap veremez. Çocuğu ölçmez cevap. Ama çocuğun sorduğu soru şeceresini çıkartıyor. Bir, ikincisi de ikinci bir kriter daha vardır. O da mesela kullandığı cümlenin kısalığı uzunluğudur. Hakikaten kısa kapasite, kısa beyin, kısa cümle kuruyor. Uzun cümle kuramaz. İlahiyatta yahut da diğer üniversitede birçok ki ben ilk defa ilahiyatta görev yapıyorum. Daha önce felsefe bölümlerinde görev yapmıştım. İkinci satıra <clears throat> üniversite öğrencisinin ikinci satıra geçtiği çok nadiren vaki oluyor.
Genelde birinci satırda bitiyor cümle. Bu çocuk düşünmüyor. Daha doğrusu düşünmüyor demeyelim. Zihnini kullanmıyor. Çok az bir kapasiteyle kullanıyor. Dolayısıyla uzun cümleler kısaltılmış manalardır. Yüksek kelime sayısına sahip olan bir kimse zihnini daha yüksek bir kapasiteyle kullandığı için onun idrak seviyesi çok hızlı. Çok komik geliyor. Ben şimdi böyle şeyleri de söyleyince çok komik geliyor onlara. Söylediğim bu komik gelen cümle şu ki %99'un da itiraz ettiğine eminim. O da şu. Ben ateistle tartışırken ateisti önce bir bilgilendiriyorum ateizmin ne olduğuna dair. Bak ateizm budur diye adamı biraz çıkartıp ondan sonra çürütüyorum yani. Niye? Yok çünkü altyapı yok. Bu hakikaten insana komik gibi geliyor ama hakikaten yok. İslamiyet'in nasıl bir yüksek literatüre sahip olduğu, nasıl bir düşünceye, yüksek bir düşünceye sahip olduğu meselesini hakikaten anlamak çok zor. Şimdi burada bizim böyle bir şeyimiz var değil mi? Mustafa Çalık Bey'di herhalde, o YouTube'da var şeyi. Orada diyor ki bakın bütün camilerimiz yıkılsaydı yapardık. Bütün camilerimiz yıkılsaydı yapardık ama bizim dildeki tahribatı 100 senedir tamir edemiyoruz. Gel gör ki en büyük meselemizin, en büyük, en dertli meselemizin, en ne diyelim sıkıntılı meselemizin dil olduğunun kaç kişi farkında? Çocuklarımızda yüksek zeka var, gerçekten zeka var, şaka maka değil, gerçekten zeka var. Çocuk anca vallahi yani üniversitedeki öğrenci, geçen sene Mayıs ayında Yekta Saraç geldi, Yekta Saraç Bey geldi Iğdır'a. Mayıs ayında işte böyle üniversitede anlattı, gelişmeleri vesaireleri anlattıktan sonra soru cevap faslına geçince dedim acaba hocam siz farkında mı değilsiniz? Yoksa bu öğrencilerin kelime sayısı yerlerde düşünüyor. Durum nedir yani böyle? Bu nasıl anlamıyor ya da nedir durum? Hocam dedi farkındayız, hatta TYT'yi bile o yüzden çıkarttık dedim. Şu anda dedi Türkiye'deki üniversite öğrencisinin kelime sayısı Afrika kabileleri seviyesinde. Yani bu millete daha nasıl bir kötülük yapılır ki? Ne yapılır ki başka?